Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere şöyle bir model hazırladım arkadaşlar. Yazmaya sonra çekilen kum boncuklu çok şık bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de gider. Beğenerek yaptım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Bunun başlangıcını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Başlangıcına geçelim arkadaşlar. En baştan göstereyim. Çok kolay bir model. Birkaç tane zincir çekelim arkadaşlar. Şöyle tutacağımız şekilde yeterli. üç tane boncuk alıyorum. üç boncuğumu aldım ve kapattım. Şöyle orta boylarda bakın. Örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım ve sekiz tane boncuk alıyorum buraya. Ve sekiz. sekiz boncuğumu çok sıkı bir şekilde kapatmıyorum arkadaşlar. Buraya altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş ve altı. Eliniz sıkıysa yedi tane de olabilir. Gevşekse beş tane de olabilir. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. altı zincirimi çektim. Şu dört boncuğum bir tarafta, dördü de bir tarafta, sekiz boncuğumun arasına kapattım bakın. Buraya bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. beş zincirimi çektim. Milime iki defa doluyorum. dört boncuk bir tarafta, dört boncuk bir tarafta aynı yere kapatıyorum. iki de üç defada iki defa doluyorum. bir, iki, üç de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan yapacağım buraya arkadaşlar. Şöyle ipimizi sündürelim. İşlerken modellerimiz daha düzgün duruyor o zaman arkadaşlar. İki defa doluyorum milime. bir, iki ve üç de kapatıyorum.
Buraya dört tane zincir çekiyorum. dört. iki defa doluyorum. Aynı yere yine dört defa kapatıyorum. bir, iki defa doluyorum. bir, iki, üç de kapatıyorum. iki aldım, iki aldım, iki aldım. üç oldu ve dördüncüyü bir, iki, üç. Bakın bu şekil ortasını yaptık arkadaşlar. Burada bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu trabzanlarımızın üzerine tepelerini sık iğne ile dolduruyorum. üç oldu. beş tane bu zincirimin arasına sık iğne yapıyorum. üç, dört ve beş. Bakın şu tepelere tek tek sık iğne ile kapatıyorum. Buradan bir zincir çekerek döndüm arkadaşlar. Şimdi üzerine boncuk dizeceğim. Boncuğumu aldım. Kapattım ve döndüm. Sık iğnelerimizin üzerine tek tek dört tane bir, iki, üç ve dört. dört tane boncuğumu dizdim bakın. Burada bir tanesini sık iğnenin boş sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. üç tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım bakın, üç boncuğumu şöyle çevirip bir zincir çekerek aynı yere kapatıyorum bakın. Yine burada da bir tanesini boş yapıyorum.
boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Kapattım. Sık iğne ile kapatıyorum. Aynı şekilde dört tane buraya da tepesine boncuğumuzu dizeceğiz. üç ve dört. Burada biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Yoksa çok kolay bir model. Bakın bu şekil modelim oldu. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapıyorum. Birleştireceğimiz yere. Bir örümceğimi yapıyorum. Bak şu aradaki şeyimizin, trabzanımızın arasından geçip kapatıyorum. Ve beş tane zincir çekiyorum. üç, dört ve beş. Şu araya kapatıyorum. Burada da altı tane zincir yine çekiyorum. bir, iki, üç ve altı. altı zincirimi çektim. Ve bakın burada arkadaşlar direkt e, örümceğime gitmiyorum. Şu boncuğumu araya sıkıştırıyorum bakın. Bu şekil. Ondan sonra bakın örümceğimizin ikisi yukarıda, biri altta kalacak şekilde sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi şu boncuğumun arasına kapatıyorum. Burada bir zincir çekerek bakın şöyle şu boylarda bir örümcek yapıyorum. üç tane boncuk alıp buraya şöyle ipimizi sündürürsek arkadaşlar, buraya üç tane boncuk alıyorum. Bakın üç boncuğumu aldım ve kapattım. Yine bakın şu aradaki örümceğimizi yapıyoruz.
Çok uzun değil. Orta boylarda. Bakın bu şekil. Örümceğimi yaptım. Yine sekiz tane boncuk alıyorum buraya. dört, sekiz. Çok sıkı bir şekilde kapatmıyorum burayı arkadaşlar. sekiz boncuğumu aldım ve kapattım. altı tane zincir çekiyorum. beş ve altı. Bakın dört boncuğum bir tarafta, dördü de bir tarafta kalacak şekilde kapattım. Buraya beş tane zincir çekiyorum. beş. iki defa milime doluyorum. bir, iki ve üç de kapatıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç de kapatıyorum. Bu araya arkadaşlar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. iki defa doluyorum. Aynı yere yine tekrar dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Arkadaşlar birleştirmesini göstermek için tekrar yaptım. Burada bir zincir çekerek dönüyorum bakın. Burada tepelerine trabzanlarımızın sık iğne yapıyoruz. Buraya beş tane, dört ve beş.
Buradan bakın. Üstüne yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi burada arkadaşlar zaten dönüyor kendiliğimizden modelimiz. Şuradaki örümceğimizi şu şekil çekiyoruz. Birleştirip boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle boncuğumu alıp dönüyorum. Bakın buraya batıyorum bu şekil. Yine dört tane tek tek boncuğumuzu diziyoruz. üç ve dört. dört boncuğumu dizdim. Bakın arkadaşlar burada bir tanesini boş yapıyorum. Sık iğne, bir zincir çekiyorum ve üç tane boncuk alıyorum. üç boncuğumu aldım ve şöyle çevirip bakın şu şekil çeviriyorum. Bir zincir çekerek aynı yere kapatıyorum. Yine bir tane sık iğnemizi boş yapıyoruz. Ondan sonra tek tek yine boncuklarımızı diziyoruz arkadaşlar, dört tane. Bakın bu şekil modelim çok kolay, şık bir model oluyor. Üzerine de zincirini göstereyim arkadaşlar. Şunu da bakın modelim bu şekil. Kopartmadım arkadaşlar. Şöyle iki boncuğumun arasından dokuz on tane kadar zincir çekelim arkadaşlar. Çünkü biraz arası. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın şu boncuğumuzun arasına kapatıyorum. on tane iyi oluyor bakın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın arkadaşlar üç boncuğumuzun ikisi öbür tarafta kalıyordu. İkisinin arasına kapatıyorum.
Ve on. Ve kapattım bak. Modelim bu şekil bakın arkadaşlar. Çok şık, güzel bir model oluyor. Renk uyumları bence güzel. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.